Tuğba bana yaptığında da aynı şey. Mesela boğazını sıkmaya gidiyorum diyelim. Buraya kadar geldim. Buradan ani bir atak yapıyorum. Yapacağı şey bu. Gayet de güzel yapıyor. Şimdi tamamını getir. Ah, işte bu kadar. Cüssenin bir önemi yok. Neden yok? Çünkü cüssenin bir önemi yok. Neden yok? Çünkü dengeyi bozuyor. Beni böyle saatlerce itebilir. Umurumda bile olmaz. Ama dengemi bozarsa, bunu yaparsa bak gidiyorum. İster istemez. Tamam mı? Bir de doğru açıyla yaparsa o zaman direnmek imkansız gibi bir şey. Bütün olay bu. Var mı anlamaya? Şimdi düşürmeden çalışıyoruz. Yani şunu yapıyorsunuz. Bu. Bu eli neden kontrol ediyorum? Buraya gelmesin diye. Oldu. Hadi.